Hey. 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 Tek parametre aykırı tarz benim ekrana sığmayan sabit kan ve de destek askımı resmen sap benim hızlı kral. Dilim ile kelimede benim ederim ona beni tüm uzak amele bu kademede bana bile ulaşamadı kapıda kapitalı papadeleme gene bulaşırım. Her cümlem verim alamadım ona gene koy ünlem rap denizinde bir boy ver tam manas ve tankan hasta gelir her günden. Atarım atarı kalır boş verdim rap sana göre değil ama borç verdim. Çok gelebilir ama benim adımı tanı bu tanı yakını sıralı bir kelime rap dersi. İçimde kurt var içimde kul var içimde akıl ve rap'i gene mındar edip de bir teknik ürettim bilek mi tetikte bu susmaz. Hey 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 yeah. Yuvası girip kalbe bir tek atıp gelin bir kelamın modası geçti şimdi tankurt on the tick. İlk de kafanı kurcalar bu mor dinle kafası gelir bazılarının aklını aldı bir tek adım değil. Kralcılık oynuyorlar sen de kral tacıdır bir punch atacağım anlamayacağım bir punch attı wow number one. Benim more Kıvanç Tatlıtuğ yine kafamda meleklerim Rihanna Katy Perry Kara oranla tipim kıyafetin kötü kedi karakterden ödün verip yazmakla övünmeyi bilmem ben bu yüzden işe göz değil gönül verin.